Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı arkadaşlar zaten siz beni biliyorsunuz. Geç artık arkadaşlar. Kulübümüz dostlar dostlukmuş, gelebilirsiniz arkadaşlar. Şu an yüz kişi var. on bir bin kupayım. Şu böyle gözüktüğüne bakmayın <laughs> arkadaşlar. on iki bin kupa almamıza az kalmış. Videoyu uzatmadan hemen geçeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu evet. Şu arkadaşlar e, e, bu bu videoya e, eğer bir like bile gelse yenisi gelecek arkadaşlar Brawl Stars'ın. Arkadaşlar hep bu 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 Brawl Stars videosu çekmeyeceğim, arada şey de çekebilirim. Clash of Clans, Minecraft. Yani öyle videolar da çekilir abi. Tek aynı oyunu. Mesela Lazali, Y B J falan. Onlar hep aynı Brawl Stars videoları ya da TikTok videoları. Arkadaşlar abonelere özel de şey de gelecek. Ee, hayır arkadaşlar, kanal kan mesela diyelim ki siz abone oluyorsunuz. Ben beş aboneye özel mesela video yapacağım. Arkadaşlar mesela öyle de olacak. Yani kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Sizin de kanalınız varsa yorumlarda yazın. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar onu izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar sizin de kanalınız varsa söyleyin, isterim sizi kanalınıza abone olurum. İkidir Nani'ye ölüyoruz ya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen neyle oyuna girelim. Neyle neyle girsek çok merak ediyorum. Sprout'la girelim arkadaşlar. Arkadaşlar zaten siz de biliyorsunuz oyuna güncelleme geldi. Ama yeni sezon gelmedi. İnşallah gelir ya abi. Yeni sezon gelirse çok seviyorum yeni sezonu arkadaşlar. Arkadaşlar benim hafta gizemliğimin hepsi de var. Nani az önce Nani öldü, ölüyorduk. Oha hayır, internet işareti, dur Allah aşkına dur. Arkadaşlar ama bu kadar da olmaz. Oo! Hadi öldür. İşte onu canla Sprout'la oynamayı öğreneceğiz. Abi Sprout'la ben çok iyi oynuyorum. Rütbesi düşük ya.
Arkadaşlar tabletim bozuktu. Olmasına sevindim. Arada arada fazla video çekemeyeceğim. Arkadaşlar her an size videoda diyebilirim disim çıkacak. Tüm videolarda diyebilirim. Abi nani ölmeyelim ya. Aa pro. Bakalım hesabına pro mu? Arkadaşlar hileli Brawl Stars gibi olmamış mı? Değil mi? Buralar falan hileli Brawl Stars gibi olmuş. Bakalım hemen hesabına arkadaşlar pro mu? Hmm, arkadaşlar burada pro diye bir şey yok. Yokmuş. Herhalde yeni geldi. Yeni. Evet arkadaşlar yeni gelmiş pro'ya bakalım hemen. Oo gerçekten de arkadaşlar pro'ymuş. Pro gamer. Hadi canım, Tara'yı daha yeni çıkartmış. Arkadaşlar ben tüm hesaplara e, efsane güzemliler çıkartıyorum. Arkadaşlar benim de Gale'im var ya. İşte o, o da efsanevi sayılıyor. Yani hayır mister P'ye ölmeyelim. Hayır. Uf. Arkadaşlar bu kadar da eksi olmaz. Değil mi? Başka karakteri seçelim. Ne seçelim? Biz de mister P'yi seçelim. Hemen oyuna giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar benim sadece üç tane benim kuzenimde şey var. mister P. Bir tanesi Çınar Alihansoy. Onun kanalına gidin, abone olun rica ediyorum. Birisi Çınar Ali Hansoy'da var. Ha, onda yoktu. Sadece bir tane kuzenim var onda ve diğer kuzenim var. İkisi bir tanesi onda var hesabında ve bende var. Arkadaşlar tam üç kişi de var. Arkadaşlar hangi karakterle oynasam yenilgi yiyorum ya. Gele abi ben sıfır olsam vazgeçmem. Arkadaşlar hemen oyna. Arkadaşlar ben de Brawl Stars TikTok videoları yapacağım. Merak etmeyin. Arkadaşlar bu videoya sıfır like da gelse ben şey yapacağım ya. Video açacağım. Vakit geçiyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar değiştiriyorum Sprout'u. Bu ne ya? Abi.
Hemen buradan emziği aldık, öğrenci emzik oyuna girdik. Arkadaşlar tabletim geldiğinden beri oynamamışım. Arkadaşlar tabletim bozuktu. Ve uzun süredir annem tamire götürmedi. Diyordum anne ne olur tamire götür ya. Diyordum anne ne olur tamire götür arkadaşlar. Aa, tamire götürmüyordu. Evet, biliyor musunuz arkadaşlar? Benim e, ablam için şey yaptı, tamir etti. Bir de benim için. Ben hem hem ödev sabah anneme iş yapıyorum. Annem anneme yardım ediyorum. Zaten saat beş gibi falan da öğretmen geliyor. Onunla eğitim alıyorum. Yani o da Mike var. Onu kesebiliriz. Oo! Arkadaşlar hemen bul aldık. Hesaplaşmaya girdik. Arkadaşlar iki yüz can. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar unutmuşum ya. Videoda olduğumu unuttum. Arkadaşlar videoda olduğumu unuttum. Arkadaşlar arada ben de Londra enzer gibi şey yapabilirim. Ee, böyle e, saat birde e, saat şu, şuradan şuraya kadar bunu yedim. Yani öyle şeyler de yapabilirim. Dikkat edin. Arkadaşlar zor hareket ediyor. Sıkıştım. Ultisi olmasaydı arkadaşlar ölmüştü ya. Üf. Arkadaşlar buradan hemen geri alıyoruz ve oyuna giriyoruz. Nasıl da rahatsız etmeye aldım. Arkadaşlar hemen videoya geçebiliriz. Arkadaşlar bu aralar ben bilmiyorum Çınar Alonso video atıyorum mu? O benim bu arada kuzenim.
Arkadaşlar ses geliyor mu? Arkadan an, e, ablam müzik açmış. Arkadaşlar disim çıkabilir. Arkadaşlar sizin e, siz Spike'ın şarkısını biliyor musunuz? Sabah akşam patates, öğle akşam patates. Al sana patates. Hangi karakterle oynasam? Acaba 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 acaba. Arkadaşlar ben Rico'yla çok güzel oynuyorum. O zaman Rico'yu seçtim. Arkadaşlar yüzümü görmek için yüzümü gösteriyorum size. Evet arkadaşlar benim yüzüm böyle. Umarım biliyorsunuzdur. Birazcık böyle kalsın yüzümüz. Gözükelim. İki saattir saçımı böyle yapıyorum. Alışkanlık olmuş elime. Arkadaşlar şimdi sadece bu videoda bunu açtım. Başka videolarda bel belki başka videolarda eh, belki açarım. Rico'yla şey öldürme taktiği. Şey diyorum. El Primo. Şu an açım arkadaşlar, yeme daha yemek de yeni yedim. Arkadaşlar ama öldürdüm. Öldürdüm. Kaç? Kupa beş. Arkadaşlar görüşürüz. Kameramı kapatıyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz hemen. Arkadaşlar hava sesi de gelebiliyor. Arkadaşlar kanalıma abone olun ne olur ya, çok istiyorum. Arkadaşlar Clash of Clans'ta şey gelmesi video, videosu gelebilir. Orasını ben düşünemedim. Ne biçim sendi?
Ahımı aldım, karaldım yandım. Öyle bir sen var. Danimarka ölüyoruz arkadaşlar. Eskiden ne güzel kazanıyorduk ya. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.